Bugün ortodontik tedavi yöntemlerinden bahsetmek istiyorum. Braketlerle yapmış olduğumuz tel tedavisi, diğeri ise şeffaf plaklarla yapmış olduğumuz telsiz ortodonti tedavisi. Braketlerle yapmış olduğumuz tedavide birçok opsiyona sahibiz. Daha az belli olan porselen braketler, metal braketler, kapaklı braketler ve dişlerin arkasına yerleştirmiş olduğumuz lingual braketlerle tedavi edebilmekteyiz. Şeffaf plaklarda ise diş yüzeyine dişinizin renginde olan tutucular yerleştirerek bilgisayar ortamında bir dizi plak üretilerek kullandığınız tedavi yöntemleridir. Braketlerle yapmış olduğumuz tedavide dişlerin üzerine sabit braketler yerleştirmekteyiz ve braketlerin arasından şu şekilde görmüş olduğumuz bir tel geçmektedir. Bu tel 4-6 haftalık sürelerle gerek görüldüğü durumda kalınlaştırılarak dişlerde düzeltilme olması hedeflenmektedir. Şeffaf plak tedavisinde ise braketler olmadan tedavi gerçekleştirilir. Dişinizin üst kısmına şu şekilde minik estetik tutucular yerleştirmekteyiz ve hasta onlara göre üretilen plakları taktığı zaman dişlerine belli bir kuvvet gelmektedir ve plaklar aşama aşama değiştirilerek dişlerin düzeltilmesi hedeflenmektedir.